Herkese selamlar dostlarım, ben Taha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere iki modla birlikte geldim. E T S iki'de kullanılması gereken en iyi modlardan birisi olacaktır. İşine çok yarayacaktır. Çok faydalı bir video olacak. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü hastalığım nedeniyle video atamadım. Yeniden videolara aralıksız bir şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Şimdi dostlarım ilk başta ilk modumuzu tanıtalım. İlk modumuz şöyle. Yani araç içi dekorlar için çok güzel bir mod. Göreceksiniz zaten. Oyuna girip inceleyeceğiz tek tek. İkinci modumuz da Google Maps e, navigasyon modu. Çok güzel. Aynı Google Maps gibi oluyor. Mükemmel bir oyun hava katıyor. Bu iki modla birlikte mükemmel bir şekilde oyun zevkinize katacak. Şimdi her zamanki videolarımızda yaptığımız gibi aşağıdaki verdiğim linkten indireceksiniz. Şöyle bir R A R olarak gelecek baştan navigasyon. Şöyle bir dosya gelecek. Şöyle dosyanın içine gireceğiz. Şöyle iki tane. Bunlar R A R olarak gelirse bunları dosya haline çevirin. Yani dosya haline çevirin. Şimdi bu bize bu iki tanesi lazım. Bunların içindekiler lazım değil. Şöyle yani içindekileri atmayacağız. Bu bilgisayar kısmına gireceğiz. Burada belgeler diyeceğiz. E T S iki mod. Burada geldik. Bak ben attım, atmayacağım yani. Bir daha atacağım. Şöyle yapalım. Değiştir diyecektir kesinlikle. Tamam, ben de değiştireyim. Ne olur ne olmaz. Ben önce ne atmış şurada attığım için ben de onu bir daha soruyor. Şöyle hemen bunu atsın, bekleyelim. Tamamdır. İkinci dosyamıza gelelim. Şöyle. Şunu zaten aynı şekilde, e, buraya atıyoruz mod klasörüne. A-, attığım için hedef dosya değiştir diyeceğim. Değiştirdim. Hemen E T S ikiye geçeceğiz. Dostlarım oyunum açıldı. Şöyle bakalım. Evet, dokuz tane mod diyor. Bunlar bizim, e, ProMods dosyalarımız. Bu da ayrıca bir, e, bin H P'lik motor modu. Bunu videolarla zaten kanalda paylaştım, gidip izleyebilirsiniz. Şimdi bizim indirdiğimiz modlar şu Megapack ile navigasyon modu. Şuna üçünü aktif ediyoruz. Bu ayrı, yani böyle bir şey yok zaten. Bunu ise kapatabilirsiniz. Bunda ProMods dosyaları. ProMods nasıl kurulur videosunu size gösterdim. Ben size dosyalar haline verdim. Gidip izlediğinizde anlarsınız. Bu da ayrı. Bunun videosunu sonra çekeceğim. Bu biraz çetrefille buna göre göstermem gerekiyor. Ayrıca mod çekeceğim. Şimdi Megapack Google Navigasyon iki mod yaptıktan sonra şöyle değişik yere oynala diyeceğiz. Yaptıktan sonra on bir tane modumuz açık oluyor. Tabi sizde eğer ProMods dosyalarınız yoksa üç tanedir. Kesinlikle D L C gerektirmiyor. Onu da açıklık getirmek gerekiyor. Kariyere devam et diyoruz.
Eksik mod diyor çünkü önceki modları çıkardığım için. Şöyle yükle yapacağım. Evet, bunu çıkardığım için yüklemeyi devam et diyeceğim. Evet dostlarım, oyun açıldı. Şöyle bir enter diyeceğim. Öncelikle bir çekici yapılandırmasına girmek istiyorum. Şöyle ilk baştan oradan başlayalım. Evet, buradan tamam diyeceğiz. Parası yapılan parçalar falan diyor. Bunlar ayrı. Şimdi bir de aksesuar kısmına gireceğiz. Şimdi aksesuar kısmı mükemmel. Görmek için üzerinde bir nokta seçin diyor. Evet, şöyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi her türlü aksesuarımız var şu an. Plaka konusunda olsun, sağ ve solda bir sürü aksesuar parçamız. Yani tırların modifiye halini görüyoruz ya YouTube'dakiler falan. Bazı araç modları yapıyorlar. Bunlar hepsi şu şekilde bunlardan geliyor. Yani şu şekilde mod, bu modu kullanıyorlar çoğunlukla. Ben size modun en iyisini bulmaya çalıştım. En iyisi size yaptım. Şöyle bir aracın içerisine bir gireceğim. Aksesuar olsun. Evet, ilk başta şuradan başlayalım. Bakın. Şuraya Coca-Cola, Sprite, sigara gibi vesaire bir şeyler koyabiliyoruz. Şunları değiştirebiliyoruz. Bakın şuraya bir Skyline efekti koyacağım. Tamam, çok güzel. Şunu e, galiba aynen tam. Şöyle aynısından şurada koyabiliyoruz. Şu cam tarafına şunlardan birini koyabiliyoruz. Aynalarını değiştirebiliyoruz, zaten bunlar vardı. Birçok aksesuar var. Şunların hepsini yazdık bakın. Şunları koyabiliyoruz. Gerçekten mükemmel. Şunları koyalım şöyle. Şu posterler vesaire. Koltuk, e, gazete olsun, çanta, kor, e, ayı falan koyabiliyoruz. Hemen şu emoji güzel oluyor bak şuna. Çok yakışıyor. Veya birçok şey var. Şurada ayıcıklar falan var. Araç dışına olsun, içine olsun, her türlü şey yapabiliyoruz. Hemen bir navigasyonu kontrol edelim. Şimdi M'ye basacağız. Şimdi navigasyon. Evet. Şimdi ilk başta böyle gözüküyor. Hemen size şeyden göstereceğim.
İyi seferler.
Evet, bakın. Gördünüz mü navigasyonu? Çok mükemmel gözüküyor ya. Aracı çalıştırdım. Evet, navigasyon mükemmel gözüküyor. Onu bekliyordum ben zaten. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Şöyle bir basacağım. Artı navigasyona ses efektleri geldi diye düşünüyorum. Ee, orada bir bakmak istiyorum. Bu nerede oluyordu tam hatırlamıyorum ama ee, navigasyon seslerinin alması lazımdı.
Herhalde Türkçe Zeynep zaten de. Bence İngilizceye farklı bir e, şey geliyordu. Tamam, anladım. Şurada bips bunları ayarlayabilirsiniz bu arada. Navigasyon ses buradan açılıyor. Onu da göstermiş olduk. Evet dostlarım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.